Geç olsun da güç olmasın. Kızım gelmiş. Herkes alkışlasın, hadi alkışlayın. <laughs> Bay Murti, işte geldi. İlk filmin ilk günü. Ekibe hoş geldin. Sektör bugün yeni bir başrol oyuncusu kazanacak, taptaze bir yüz.
Bay Mehul Chopra, Madhu bugün sete ne yazık ki geç geldi. Umarım bir sorun yoktur.
Evet, ben de tam geciktiğinden bahsedecektim ama sorun yok. Gerçekten çok şanslı. Ama sete geç gelen Arkey olsaydı o zaman şu an hala burada olmazdım.
Beni bu kadar önemseyip saygı duyduğunuz için teşekkür ederim.
Hadi o zaman hazırlanalım. Saç makyaj gelsin.
Hadi karıcığım.
İyi şanslar Madhu.
Madhu, eğer bir şeye ihtiyacın olursa bana seslenebilirsin. Sen hazırlan. Ben de sahne yerlerimize bir daha göz atayım. Sahne yerleri herkesin duracağı yeri gösteren yer. Ben gidip bir bakayım prova için. Seni seviyorum.
Benim hiçbir zaman filmlerde oynamak gibi bir hayalim olmadı. Tek hayalim evimin kadını olmaktı. Seninle olmak, evimizle ilgilenmek. Hayalim bunlardı Arkey. Allah'ım bana güç ver. Daima sabır ver. Düşmanlarımı yeneyim. Annemin de desteğiyle başarıya ulaşayım.
Vay canına. Hayatım ne güzel olmuşsun. Harikasın Adine. Bunlar senin diyalogların. Bunları aklında tutarsan işin çok daha kolay olur. Tamam mı? Hazır mısın?
Yenge, set hazır.
Çekimin ilk gününün ilk sahnesi o. Nazar değmesin. Şunu bana ver. Hazırsın değil mi? Hı? Hadi.
Filmin ilk sahnesini anladın değil mi? İlk sahnede başrol kadın ve başrol erkek ilk kez karşılaşıyorlar. Evet. Madhu. Gergin misin? Gerilme. Bak Madhu, sen Anamika'sın. Oynayacağın karakterin adı bu. Ve o son derece güçlü bir karakter. Her zaman düşündüğünü söyler. Ve özgüveni yüksek.
Hayatına giren erkeklere felaketten başka bir şey getirmeyeceksin. Rishabh dahil.
Bize hakaret ettiniz. Duaların kabul olmayacak.
Ne yaparsan yap bu değişmeyecek. Onların felaketi olacaksın.
İyi misin?
Pekala kaptan, hadi.
Ezberledin mi? Bir prova daha yapalım mı? Hadi. Hadi otur. Pekala, sessizlik, kayıt. Işıklar. Ses ve kamera. Başla.
Yalancı Bahar, birinci sahne, çekim bir.
Işıklar. Motor.
Ne getirdin bana böyle? Ben bundan istemedim ki. Başka sipariş vermiştim siz.
Affedersiniz. O sanırım benim siparişim. Ben, ben şey bir yanlışlık oldu galiba.
Kestik, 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 kestik. Sorun değil. Önemli değil Madhu. Derin bir nefes al. Baştan alalım. Arkey iyiydin. Baştan alalım.
Madhu, bu kadar gerilme. Beni idare eden bir kadın bu işi çok daha rahat kıvırır. Hı? Rahat ol.
Ses, kamera. Hazır. Ve motor.
Ne getirdin bana böyle? Ben bundan istemedim ki.
Affedersiniz. Ee, bana, bana sanırım o, o sanırım o benim. Evet, ben e, onu ben sipariş etmiştim.
Kestik, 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 kestik.
Madhu dinle. Repliklerini prova etmek istiyorsan zamanımız var. Anamika özgüvenli olmalı. Öyle tutuk olmamalı. Anladın mı beni? Evet, iyi şanslar. Hazır, motor.
O benim olabilir. Ee, benim... E...
Kestik, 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 kestik. Tamam Madhu, önemli değil. Başka repliklere geçelim, tamam mı? Unut onları, unut. Tamam mı? Büyük düşünmen lazım. Sen Madhu değilsin, Anamika'sın. Tamam mı? Güzel, hadi.
Çekim on iki.
Motor!
Siz eğer onu seviyorsanız benimkini...
Elini uzat. Kestik.
Benimkini alabilirsiniz.
Mehul kestik dedi, duymadın mı?
Sorun değil, sorun değil. E, sakin ol, sakin ol.
Bugün böyle yaparak bizlere hakaret ettiniz. Bir de tören yapmaya kalkıyorsunuz. Duaların kesinlikle kabul olmayacak. Bu evde yemek değil, su bile içmek bize hakaret sayılır.
Madhu sakin ol. Tamam mı? Hadi olur böyle. Merak etme. Tekrar çekelim, hadi. Tekrar. Tekrar, tekrar, tekrar. Hadi bir daha.
Madhu belki fiziksel olarak buradasın ama aklın hala burada değil.
Yemin ederim çabalıyorum Arkey.
Hayır Madhu, çabalamıyorsun. Çabalaman için aklının burada olması gerekiyor. Çekim bir, çekim dört, çekim on, çekim on iki. Bir türlü kendi dünyandan sıyrılamadın. Aklın nerede senin? Bir günün bile setteki önemini... Pekala kestik. Toplanın.
Affedersiniz Bay Kundra. Toplanma kararını verecek olan benim. Yönetmen benim.
Toplanın dediysem toplanın.
Yönetmen benim ve toplanılacaksa bunu ben söylerim. Ben, tamam mı?
Ben seni dinleyecek değilim. Toplanın.
Patron!
Arkey. Arkey dinle.
Bu bir şaka mı yoksa çekime devam mı ediliyor?
Patron lütfen daha ilk günden böyle yapmayalım.
Bittu bana duyarlılık dersi vereceğine git arabayı hazırlat.
Ama patron bak...
Bittu araba dedim.
Araba gelsin.
Bugün çekim falan olmayacak. Dağılın şimdi.
Arkey bir sorunu öfkeyle çözmek asla mümkün değildir. Bugün Madhubala'nın ilk günü. Hem olur böyle şey.
Bay Mehul Chopra, karşısına dikildiğiniz kadın benim karım oluyor. Bilmem söylememe gerek var mı? Ben onu bu dünyadaki herkesten çok daha iyi tanırım. Madhubala bugün bu sete gelmedi. Bedeni geldi ama aklı bambaşka bir yerde.
Arkey tavrını kesinlikle doğru bulmuyorum. Koca filmi senin ruh haline, öfke nöbetine göre ayarlayamayız.
Bu benim filmim. Canım ne isterse onu yapma hakkım var, tamam mı? Ne isterse. Şimdi bizimle geliyor musun yoksa arabanın peşinden mi koşacaksın?
Buyurun efendim.
Çekimle ilgili raporunu bekliyorum. Hala aramadın, merak ettim.
Efendim size kötü haberlerim var.
Ne oldu?
Madhubala o kadar kötüydü ki filmin daha ilk çekim günü yarıda kestiler.
Ne?
Aynen öyle.
Bittu hadi gidelim. Derler ki avucundaki kader çizgileri kırıksa kısmetinde aşka yer olmayacakmış. Ama insan birini sevdikten sonra iki kırık çizginin ne önemi olur ki?
Yüce Bilge senin doğum haritana bakıp bize bir şey söyledi. Kaderin çok kötü. Ve hayatın boyunca yoluna çıkan tüm erkeklerin sonu felaket. Bu uğursuzluktan hiçbiri kaçamayacak. Hayatı boyunca gün yüzü görmeyecek. Rishabh dahil.
Allah'ım, ben bir eş olarak görevimi yaptım. Arkey'in mutluluğu için elimden geleni yaptım. Peki benim kaderimi niye böyle çiziyorsun? Neden Tanrım?
Sulu göz. Ne var? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Tamam, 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 sus hadi sus. Dinle. Korktuysan, inan ki korkman için hiçbir neden yok. İlk gün gergin olman çok normal. Kendine güvenin sonradan gelir. Sulu göz. Gözyaşlarının nedeni başka bir şey mi? Gel buraya. Anlat çabuk. Benden bir şey mi saklıyorsun? Yüzüme bak. Çabuk söyle. Neden ağlıyorsun? Çabuk söyle. Ben yanındayım biliyorsun değil mi? Sorun neyse ben çözerim. Çabuk söyle. Evde bir sorun mu oldu? Biri seni azarladı mı? Arkey neden ağladığını biliyor mu? Arkey'in haberi var mı? Söyle.
Şu anda istediğim tek şey Arkey'in mutlu olması. Onu üzecek en ufak bir şey olmasın. O hiç üzülmesin.
Şoktayım. Madhubala başrol için zor zar bulunup seçildi. İlk günden çekimler iptal.
Bay Kotari, <laughs> neden şaşırdınız ki? Bu işin böyle olacağı baştan belliydi. Ama henüz her şeyinizi kaybetmiş değilsiniz. Çekilmek isterseniz, inanın bunun için hala geç değil. Yalan mı Kuku?
Evet, doğru söyledin, geç değil. Efendim, bakın ben bu sektöre yıllarımı verdim. Film sektörü için hayatımın ayrılmaz bir parçası diyebilirim. İddialı bir tanıtım, filmin iş yapacağını göstermez. Bence siz bu konuda gerçekten yanlış ata oynadınız. Oldukça sakat bir ata. Sonunda büyük bir zarara uğrayacaksınız.
Haklısın Kuku, hatta az bile söyledin. Bay Kotari, Arkey baştan bitik bir projeydi. Ve ona yatırım yapan herkesi yanında büyük felakete sürükleyecektir.
Gerçekten iyi düşünmenizi öneririz. Neden hiçbir kadın oyuncu kabul etmedi? O yüzden kendi karısını seçti.
<laughs>
Derdi bir şekilde parayı alıp sizi böyle makul bir şekilde sömürmekti. Mantıklı düşündüğünüz zaman sizce de bu projenin bir sonu yok, öyle değil mi?
Bay Kotari, siz sorumlu ve duyarlı birisiniz, bu açık. O yüzden ben de sizi uyarıyorum. Zararınız yokken geri adım atmak için doğru zaman. Sonra emin olun o koltuğu bile altınızdan çekebilirler.
Pekala, biz artık izin isteyelim. Hadi. Bu arada çay gerçekten nefisti. Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Evet Kuku. Sana ne demiştim Arkey? Artık bitti.
Kusura bakma ama sen bitti dediğin için bitmedi. Bitti çünkü Madhubala'nın Joker olduğundan çok emindi. Belli ki o da işe yaramazın tekiymiş.
<laughs>
Bir balon şişirmeye kalktı ama balon patladı. Çok şanslıyız. Yoksa işimiz zordu.
Unut gitsin Kuku, ayrıntılara takılma. Madhubala bilmeden, istemeden de olsa işimizi kolaylaştırdı. Başka çözüme gerek yok. Sonuçta Arkey <laughs> o filmi ağzıyla kuş tutsa yine de bitiremeyecek. Düşündükçe gülüyorum. Arkey felaketini getirecek belgeleri resmen kendi eliyle imzaladı. <laughs>
Bunlar ne ki, daha devamı gelecek.
Arkey'in acı sonu çok yakında.
Çok yakında. <laughs> Hadi.
<laughs>
Radha, düşünüyorum bulamıyorum. Ben bu duruma nasıl bir çözüm getireceğim? Tam olarak ne yapmalıyım?
Abla lütfen önce sakin ol. Zamanla her şey elbet düzelecek.
Patron lütfen beni bir kerecik dinleyin. Patron lütfen beni dinleyin. Patron beni bir dinleyin diyorum.
Bittu. O neden böyle, ne oldu? Yoksa stüdyoda kötü bir şey mi oldu?
Aslını isterseniz patron yenge ile... Yani şey oldu, yenge biraz...
Madhu? Ne oldu? Bu ne hal kızım, konuşsana. Neden böyle perişan haldesin? Bir şey mi oldu? Bittu? Ne oldu diye soruyorum. Biriniz bir şey söyleyin.
Teyze aslında yenge bugün biraz...
Oldu işte Radha. Gerçek oldu. Korktuğum başıma geldi. Bugün bir şey olacak diyordum. Görüyorsun. Şimdiden sonuç ortada.
Bence yengenin biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Sonra konuşuruz, olur mu? Lütfen.
Bittu, insanın böyle anlarda yerini bilmesi çok önemlidir. Bu konu ailenin kadınlarını ilgilendirir. Yani sen bu işe karışmazsan çok iyi olur. Gel Madhu.
Gel, gel kızım.
Gel otur şöyle.
Hadi.
Dipali, Madhu'ya bir bardak su ver.
Tabii.
Sana ne demiştim Madhu? Onlara hakaret etmenin elbet bir bedeli olacaktır. Bu adamlar Tanrı'nın sevgili kulu. Hiçbir zaman boş konuşmazlar.
Mehul, bu konuda konuşmak istemiyorum dedim değil mi? Bu filmin yönetmeni sensin. Bunu unutmuş değilim ama senin de unutmaman gereken şu ki ben de yapımcıyım ve film için neyin gerekip gerekmediğine karar verecek zekaya da sahibim.
Al kızım, iç.
Ne olursa olsun sakin ol Madhu. Her şey elbet düzelecektir.
Madhu, inan çok korkuyorum. Çünkü senin üzerinde bariz bir lanet geziyor. Üstüne pederleri kızdırdı. Bunun böyle olacağı belliydi.
Abla, bak Madhu şu anda çok üzgün. Bunları konuşmak için lütfen biraz zaman ver.
Radha, ben onu ileride olacaklardan korumaya çalışıyorum. Ama elimde değil. Bugün olanları sen de gördün. Bugün tehlikeye giren sadece Madhu'nun kendi hayatı da değil. Rishab'ın hayatı da etkilenecek. Uğursuzluk bir şekilde ona da dokunacak. Dinle Madhu. Başımıza dolaşan bu beladan kurtulmanın yolunu bulmalıyız. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Hem senin için hem Rishabh ve ailemiz için. Madhu, ne demek istediğimi anladın değil mi?